Pazara gittim çok yoruldum.
Ne aldın pazardan Hatice Kübra?
Çok fazla bir şey almadım. Ama çok dolaştım aramak için.
Ne aldın?
Patlıcan, bir mosmor, bir birazcık.
Hı hı. Patlıcan başka? O ne?
Portakal çok ağır.
Portakal, evet.
Patates patates.
Patates o.
O patates değil. O ne biliyor musun?
Bu ne?
Pancar.
Pancar mı?
Aa patates diye pancar almışsın pazardan.
Aa, pa pa- aa, pancar.
Ama çok güzel olur o.
Neyse. Aa burada kırmızı gözüküyor.
Evet. Salatasını yapar yersin.
Hı, Tamam yerim. Bunu da koyayım şuraya.
Acıktın mı Hatice Kübra? Ne yiyeceksin?
Acıktım. Hemen bir şey söyleyeyim. Oo.
Ya,
Alo. Alo. Ben bir tane pizza alayım. Ee, yanında patates de olsun kızartılmış. Tamam.
Patates aldın ya bir de patates mi kızartılmış istiyorsun?
Unuttum.
Olsun getirler hadi.
Tamam.
Kim o?
Pizzacı.
Verin.
Ha, pizza, pizza geldi. Hepsini yiyebilecek misin?
Yiyeceğim.
Ye.
Açarım. Paketimi açayım.
Paket, paketten çıktı değil mi?
Hı hı. Ay. Bir tadına bakayım.
Tamam. Peki Hatice Kübra bu aldıkların, şimdi yediklerin hangi harfle başlıyor bir söyle bakalım tek tek. Neler vardı? Onu değil de. Ha.
Patlıcan,
Hı hı.
pizza, patates. Bir de
Pizza neyde geldi?
paket
Paket evet. Ondan sonra ha, patates pat, evet.
bölünmüş patates ve patates
Hı hı.
At.
portakal.
Portakal sonra
Pancar.
Evet.
bunlar hangi harfle başlıyordu şimdi? Hatice Kübra hangi harfle başlıyordu? Ha, ar- Evet arkanda perde var bir de bir tane bir şey daha var arkanda.
Perde.
Sen bir resim yapmışsın. Nereye taktın onu?
Pano.
Pano evet. Bunlar hangi harfle başlıyor? Var mıydı p- harfi yanında?
Bu büyük. Bu küçük.
Evet.
Nasıl ayırt ediyoruz pıtları?
Şeklinde.
Evet.
Şeklinde şemalde.
Küçük P'nin şurada bir yukarıya doğru bir çizgisi oluyor. Büyük P'da o yok.
Şimdi onları da yapalım bakalım oyun hamuruyla ve yazalım sonra.
Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın bunun yuvarlak şöyle bir çıkıntısı var. Bu böyle. Büyük. Arkadaşlar siz benim papağanın resmini biliyor musunuz? Bakın burada.
Evet.
Aa.
Teleferiğe çıktığında fotoğraf çekmiştin değil mi Hatice Kübra?
Aa, burada da pembe, pembe panter var.
Evet o da gelmiş.
Hı hı. Aa, pembe panter de pıhla başlıyor. Papağan da pıhla başlıyor.
Evet.
Hatta pembe renkte, değil mi?
Hı hı.
Pembe. Pembe renkli var mı kalemin senin?
Pembe.
Evet.
Ama yazmıyor. Hı.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.